Şefik Gül Kültür Evi. Burada iki tane kapı tokmağı var. Alttakine vurursak içerideki anlıyor ve bayan geldiğini anlıyor. Üsttekine vurursak tok bir ses ve erkek geldiğini anlıyor. İçerideki de haremlik selamına göre erkek veya bayan geliyor. Evet, burada değirmen taşları, dibek taşları var.
Göbek dışarı.
Burası iç avlusu var. Çeşmeleri, burada güzel meyve ağaçları ve burada su kuyusu. Eskiden bu su kuyusundan su çekiliyormuştu. Bu tarafta da gibi yerler var. Burası kilitli. Evet. Burada da aynı şekilde iki tane var. Bir tanesi bayan, bir tanesi erkek.
Burası dün açıktı, bir dakika dur bakalım.
Kuyunun içinde su var.
Gidiyoruz biz, çıkıyoruz, gel.
Topunu unutma Yiğit.
Burası
Ayakkabını giyer misin?
iç kısım. Burada güzel.
Gel.
Burası kültür evi. Elazığ. Ev gayet muhteşem. Hakikaten muhteşem bir kültür evi. Gerçekten çok hoş. Bu Elazığlı amcaların giydiği bir kasket. Genelde videolarda da görülür. Bunlar giydikleri eşyalar. Fotoğraf büyük ihtimal eski hali. Üst kata çıkıyoruz.
Çok komik.
Orası da aynı şekilde gayet güzel ve dizayn muhteşem yani. Şimdi böyle sanat ve mimarik evleri yeni evlerde gözüküp görmüyoruz. Bu beşik. Çocuğu buraya yatırıp şöyle karşıya oturup sallıyorlar. Güzel bir çift de var burada. Çift havuzlu. Hüseyin Cirit tarafından verilmiş. Bunların hepsi kişisel olarak bir bağışlar yapılmış. Burada da bağış yapanlardan birisi.
Hüseyin Bey.
Burası
Hah, aynen.
Şöyleymiş ev baksana.
Orası eski
Burası mı acaba? Şu kısım mı?
Burası Harput eski evi diye mi geçiyor bu?
Evet.
Eski halılar, yazıtlar.
Restore edilmiş zaten.
Böyle hayran hayran.
Bizim işte Mardin'de öyleydi işte eski Mardin'de öyle. Hala öyle zaten.
Burada da.
Sizin evler de ayrı bir